Hiç, sisli dağlarda yürüyüş yaparak dünyadaki son bin dağ gorilinden biriyle tanışmayı hayal ettin mi? Kadınların parlamentodaki temsilinin dünya genelinde rekor kırarak yüzde altmış olduğu bir yer. Ruanda'ya hoş geldin. Bin tepenin ülkesi. Afrika'nın en temiz ve en modern şehri Kigali'yi keşfetmeyi hayal et. Ya da inek dışkısından yapılan olağanüstü sanat formu Imigongo ile büyüleyici başyapıtlar yaratmayı. Burada genç kızların bir gecede saygı duyulan topluluk üyeleri haline geldiğini biliyor muydun? Gel, Ruanda'nın tuhaf geleneklerini, kimsenin sana söylemediği gerçekleri ve unutulmaz deneyimleri keşfederken, bu ülkenin senin bir sonraki büyük macera destinasyonun olmasını sağlayacak olanları öğrenelim. bir. Gorilla Cenneti ve Kwita Izina Festivali. Sisli dağların yemyeşil ormanların üzerinde yükseldiği Ruanda, dağ gorillerinin hala özgürce dolaştığı dünyadaki birkaç yerden biridir. Volcanoes Ulusal Parkı'nın kalbinde, zamanın gerisine adım atmış gibi hissettiren canlı ve vahşi bir dünya bulacaksın. Ruanda Gelişim Kurumu ve Dian Fossey Gorilla Fonu tarafından yapılan iki bin yirmi dört tarihli bir rapora göre, Virunga Masif bölgesinde şu anda bin yüzden fazla dağ gorili var. Bu, bu muhteşem yaratıkların geri dönüş yapmakta olduğuna dair umut verici bir işaret. Ama Ruanda, bu nazik devlerle göz göze gelme şansından çok daha fazlasını sunuyor. Her yıl, ülke, yeni doğan gorillere isimlerin verildiği, davulların, kahkahaların ve doğaya derin bir saygının yankılandığı renkli bir tören olan Kwita Izina Festivali'ne ev sahipliği yapıyor. Dünya genelinde bin iki yüzden daha az dağ gorili kaldığı için bu hayati bağlantıyı kaybedebiliriz. Bu yüzden Kwita Izina sadece bir parti değil, Ruanda'nın koruma ve sorumlu turizme olan bağlılığını vurgulayan bir umut ışığıdır. Çoğu insan, goril yürüyüşlerinin yalnızca Afrika'nın uzak köşelerinde, modern dünyadan uzakta gerçekleştiğini hayal eder. Ruanda, yüksek kaliteli ekoturizmi, güçlü yerel korumalarla birleştirerek bu beklentiyi boşa çıkarıyor ve dünyaya ekonomik gelişim ile yaban hayatın korunmasının bir arada nasıl var olabileceğini gösteriyor. Bir dağ goriliyle yüz yüze gelmek nasıl bir his? Yorumlarda bize bildir. Düşüncelerini duymayı çok isteriz. iki. Kadınların siyasi güçte parladığı yer. Ayrıca, parlamento koltuklarının yüzde altmışından fazlasının kadınlar tarafından tutulduğu dünya genelinde liderdir. Bu çığır açan rakam dünyadaki diğer tüm ulusları geride bırakıyor. Birçok insanın hala göz ardı ettiği bir ülke için akıl almaz bir başarı.
bin dokuz yüz doksan dörtten sonra Ruanda yeni liderlik ve yenilikçi fikirlere ihtiyaç duydu ve kadınlar bu zorluğun üstesinden gelerek politika, ekonomi ve toplumsal yaşamda önemli roller üstlendiler. Bugün bu kadın liderlerin çoğu sadece sembolik figürler değil, gerçek değişim yaratıcıları. Doktor Agnes Binagwaho, Sağlık Bakanlığı'nda görev yaparken ulusal aşı programlarını yönlendiren bir örnek. Onun özverisi, anne ve çocuk sağlığına ilişkin olumsuz olay oranlarını düşürmeye yardımcı oldu ve kadınların güçlenmesinin tüm toplulukları yeniden şekillendirebileceğini kanıtladı. Yerel halktan Shanta gibi bir köy sağlık gönüllüsüne sor, devlet destekli eğitimlerin ona küçük hastalıkları tedavi etmeyi ve komşularına prenatal bakım konusunda eğitim vermeyi öğrettiğini hatırlayacaktır. Onun gibi hikayeler, kadınlar başarılı olduğunda ailelerin ve toplumların daha güçlü hale geldiğini hatırlatıyor. Ama Ruanda'nın ilerlemesinin sadece politikayla sınırlı olmadığını biliyor musun? Bir Afrika şehrinin ne kadar temiz ve modern olabileceğini görmek için hazır mısın? Kigali, modernlik ve temizliğin ışığı. Hiç o kadar temiz bir şehre indiğinde kendini Afrika'da olup olmadığını sorguladın mı? Kigali'ye uçağından indiğinde birçok ziyaretçi ilk düşündüğü şeyin sokakların bu kadar temiz olduğuna neredeyse inanamadım olduğunu söylüyor. Bin Tepe'nin ülkesinin kalbi olarak bilinen Kigali, yalnızca ülkenin ekonomik, politik ve kültürel merkezi değil, aynı zamanda uluslararası turistler için popüler bir destinasyon. Kigali, Ruanda'nın başkenti, modern yüksek binaları, düzenli ağaçlı yolları ve arkadaşça sohbetlerle dolup taşan samimi kafeleri bir araya getiriyor. Ruanda Yerel Yönetim Bakanlığı'nın resmi verilerine göre Kigali'nin nüfusu bir buçuk milyonu aşıyor. Yine de sakin ve düzenli bir havaya sahip. Bu başarının bir kısmı, Afrika'daki en erken plastik torba yasaklarından birinin uygulanmasından ve vatandaşların kamu alanlarını temizlemek ve mahallelerini güzelleştirmek için bir araya geldiği Umuganda adlı aylık temizlik geleneğinden kaynaklanıyor. Bu düzenli sokakların ötesinde Kigali Anıtı iki yüz elli bin kurbanı onurlandırıyor. Bu anıt yalnızca bir tarihi kalıntı değil, aynı zamanda barış, birlik ve geçmişi aşarak daha parlak bir gelecek inşa etme iradesinin hatırlatıcısıdır. Belirli Ruandalı kabilelerde genç kızların nasıl saygı duyulan topluluk üyeleri haline geldiğini hiç merak ettin mi? Eğer bana bir şekilde yardımcı olursan, sadece on saniye içinde bildirim zilini çalmayı ve abone olmayı unutma. Bu kanal için çok şey ifade ediyor.
Eğer yaparsan bu programı senin için daha da iyi hale getirmek için elimden geleni yapacağım. Anlaştık mı? dört. Ruanda'daki olgunlaşma ritüelleri. Ruanda'da özellikle Hutu ve Tutsi arasında olgunlaşma, çocukluktan yetişkinliğe geçişin derin bir değişimini işaret ediyor. Birçok kırsal topluluk hala dağlarda bir ay süren inzivalar düzenliyor. Burada deneyimli kadınlar, kızlara aile bakımı, etik değerler ve hayatta kalma becerileri üzerine dersler veriyor. Yumuşak sabah ışığının dalgalanan tepeler üzerinde parladığı bir sahneyi hayal et. Bir grup kız, onlara yemek yapmayı ve topluluk liderliğini öğreten yaşlı kadınlarla bir araya gelmiş. En önemli an, son günde her kızın saçının bir nehir kenarında kesilmesiyle gerçekleşiyor. Bu çocukluğun sona erdiğini simgeliyor. Su sesi, kızların yeni yetişkin rollerine hazır duruşlarıyla birlikte bir yenilenme hissi katıyor. Bu ritüel sadece bir kültürle sınırlı değil. Çocukluktan ayrılmanın duygusal ağırlığı evrenseldir. İster kalabalık bir şehirde büyümüş olun, ister uzak bir köyde. Bu ait olma, sorumluluk alma ve eylemlerinin çevrendekileri etkilediğini öğrenme meselesidir. Kendi kültüründen hangi gelenek gençlerin hayatında en büyük etkiyi yaratıyor? Yorumlarda paylaşalım. beş. Ruanda'nın dikkate değer başarıları. Ruanda, Afrika'nın en güvenli ve en temiz ülkelerinden biri olarak öne çıkıyor. iki bin sekizde tanıtılan plastik torba yasağı, kirliliği neredeyse sıfıra indirmeye yardımcı oldu. Kigali'nin sokaklarına adım attığında, düzenli kaldırımlar, titizlikle bakımlı yeşil alanlar ve hızla bir teknoloji merkezi haline gelen bir şehir bulacaksın. Afrika Teknoloji Zirvesi ve G S M A Mobil üç yüz altmış Afrika gibi etkinlikler, uluslararası dikkat çekiyor ve elektronik atık geri dönüşüm tesislerinden ticareti hızlandıran elektronik tek pencere sistemine kadar yenilikçi çözümleri sergiliyor. Bu ilerleme tesadüf değil. Bu zorlu bir geçmişi aşan ve daha parlak bir geleceğe doğru ilerleyen Ruandalıların sıkı çalışmasının bir sonucudur. Onların dayanıklılığı bu çığır açan başarıları yönlendiriyor ve umudun en karanlık zamanlardan sonra bile filizlenebileceğini kanıtlıyor. Aynı kararlılık, ister bir teknoloji parkını gez, ister pırıl pırıl bir kafede kahve yudumla, günlük yaşamda hissediliyor. altı. Ruanda'daki düğün kültürü. Hiç, en anlamlı hediyenin mücevher veya nakit değil, bir inek olduğu bir düğüne katıldın mı? Ruanda'da geleneksel düğünler, Ibirori olarak bilinir, canlı, çok günlük kutlamalar olup, sembolik jestler ve içten geleneklerle doludur. Tören davullarının ritmik vuruşlarından, konukların geleneksel kıyafetlerinin göz alıcı renklerine kadar her detay ülkenin zengin kültürel mirasını yansıtır. En çarpıcı geleneklerden biri, ineklerin bir başlık parası olarak sunulmasıdır. Ruandalılar için inekler yaşamı, refahı ve bereketi simgeler.
Damat ailesi, gelin ailesiyle inek sayısını müzakere ederek saygı ve minnettarlık gösterir. Bu inekler sadece hayvanlar değil, çiftin gelecekteki mutluluğu, bereketi ve bolluğu için içten dileklerdir. Modern şehir ortamlarında bile maddi hediyelerin veya diğer değerli eşyaların yerini alsa da ineklerin kültürel önemi derin bir şekilde saygı görmeye devam eder. Kırsal alanlarda bir damadın ailesi inek alacak durumda değilse, genellikle iş gücü sunarak tarım, ev onarımı veya gelin ailesinin hayvanlarına bakma gibi yardımlarda bulunurlar. Ama bir sonraki gelenek daha da alışılmadık olabilir. Ruandalı sanatçıların gerçekten sıra dışı bir şey yarattığını görmek için hazır mısın? yedi. Imigongo. Eşsiz bir sanat formu. Bir zamanlar unutulmuş bir sanat formu, Ruanda'nın yaratıcılık ve kültürel gurur sembolü olarak geri döndü. İnek dışkısından geometrik desenler oluşturma sanatı olan Imigongo alışılmadık gelebilir, ancak Afrika'daki en çarpıcı ve benzersiz sanat eserlerinden bazılarını üretir. Hayal et, siyah, beyaz, kırmızı ve toprak tonlarında cesur, kıvrımlı tasarımlar. Her parça, kullanılan doğal malzemelerin kokusunu taşır ve toprakla organik ve derin bir bağ kurar. Ruanda'nın Doğu eyaletinde köken alan bu teknik, inek dışkısını kil, kül ve doğal pigmentlerle karıştırarak başlar. Hamur, ahşap levhalara dikkatlice uygulanarak karmaşık, kabarık desenler oluşturur. Bu desenler derin bir uyum ve denge hissi yansıtır. Doku pürüzlü ama büyüleyicidir ve bitmiş ürün genellikle pürüzsüz bir parlaklık kazanır. Tarihsel olarak Imigongo evlerin duvarlarını süslemiştir. Ancak bugün Ruanda'nın benzersiz mirası olarak uluslararası alanda kutlanmaktadır. İnek dışkısı gibi mütevazı bir şeyin arzu edilen bir sanat formuna dönüşebileceğine inanmak zor. Sanatçılar, çoğu kadın olan sıradan bir malzemeyi olağanüstü parçalara dönüştürmenin bir yolunu buldular. Bu parçalar artık dünya genelindeki galerileri ve evleri süslüyor. Merak ettin mi? Yerel bambudan yapılmış bir bisikletle Ruanda'da pedal çevirmeyi hayal et. Sürdürülebilir, sağlam ve Imigongo kadar yenilikçi. Bir sonraki sürpriz gerçeği öğrenmek için bizi takip etmeye devam et. sekiz. Eşsiz bambudan bisikletler, yenilik, sürdürülebilirlikle buluşuyor. Bambudan bisikletler. Yerel olarak temin edilen bambudan yapılan bu bisikletler, sağlam, çevre dostu ve hem kırsal ulaşım hem de küresel pazarlar için bir can simidi. Üstelik sadece ham maddelerin değil, hayatların da dönüşümünü simgeliyor. Her bambu bisiklet basit bir süreçle başlar. Bambu dikkatlice hasat edilir, işlenir ve dayanıklı çerçeveler haline getirilir. Usta Ruandalı zanaatkarlar, modern mühendisliği geleneksel el işçiliğiyle birleştirerek bisikletleri hassas bir şekilde monte ederler.
Kırsal Afrika'nın toprak yollarından Avrupa ve Amerika'nın şehir caddelerine kadar bambu bisikletler ülkenin küresel yeşil etkisinin bir kanıtıdır. Bu ihracatlar Ruanda'nın sürdürülebilir yenilikteki liderlik konumunu güçlendirmektedir. Bir genç zanaatkarın kendi elleriyle yaptığı bir bisikletin dünyanın öbür tarafında sürüldüğünü görmekteki gururunu hayal et. Bamboo Bicycle Club, Ruanda gibi programlar, her bisikletin hem sürdürülebilir geçim kaynakları oluşturmasına hem de daha yeşil bir gezegen inşa etmesine yardımcı olmasını sağlıyor. Ama Ruanda'nın çevreye olan bağlılığı bisikletlerle sınırlı değil. Tüm bir ulusun her ay bir kez topluluklarını temizlemek için bir araya geldiğini hayal et. dokuz. Umuganda, Birlik ve Çevre Koruma. Her ayın son cumartesi günü Ruanda, topluluk eylemi için bir merkez haline gelir. Bu gelenek, toplum için birlikte çalışmak anlamına gelen Umuganda olarak bilinir. Bu sadece bir hizmet günü değil, Ruanda'nın birlik, sorumluluk ve çevre koruma değerlerinin bir kanıtıdır. Kigali'nin hareketli sokaklarından tepelerdeki uzak köylere kadar her yaştan ve geçmişten insanlar birkaç saatliğine bir araya gelir. Sokakları temizler, ağaç diker, su yollarını açar ve hatta ihtiyaç sahibi komşular için evler inşa ederler. Ruandalıların yüzde sekseninden fazlası düzenli olarak Umuganda'ya katılıyor. Bu da temiz mahalleler ve yeni topluluk altyapıları gibi somut etkiler yaratıyor. Bu, komşuların birlikte gülüp hikayeler paylaşmaları için bir fırsattır. Süpürürken, kazarken veya inşaat malzemelerini taşırken sonuç sadece fiziksel değil, duygusal da oluyor. Bu ortak çabalar kalıcı bölünmeleri aşmaya yardımcı olan bağlar kurar ve herkese kendilerinden daha büyük bir şeyin parçası olduklarını hatırlatır. on. Umuganura Festivali, Ruanda'nın Şükran Günü. Tüm bir ülkenin emeklerinin meyveleri için şükranlarını sunduğu bir kutlama hayal et. Ruanda'da Umuganura Festivali, genellikle Ruanda'nın Şükran Günü olarak adlandırılır, tam olarak budur. Her yıl Ağustos'ta düzenlenir. Sevinç, minnettarlık ve birlik dolu bir zaman, geçmişle şimdi arasında bir köprü kurarak insanlarla toprak arasındaki bağı kutlar. Hayal et, bu aileler uzun masaların etrafında ugali, bir tür mısır bazlı yemek, isombe, fıstıkla pişirilmiş maniyok yaprakları ve taze ızgara etle dolu. Baharatların aroması havayı sararken çocuklar gülüşüyor ve yaşlılar hikayeler paylaşıyor. Geleneksel müzik arka planda yankılanıyor ve herkesin ayağa kalkmasını sağlayan canlı danslarla eşlik ediliyor. Her şeyin merkezinde sadece yiyecekleri değil, aynı zamanda onu hayata geçiren çabaları takdir etmek için herkesin durduğu bir birlik ruhu var. Umuganura Festivali, yiyecekten daha fazlasıdır. Miras ve dayanıklılığın bir kutlamasıdır. Başlangıçta bol bir hasat için tanrılara şükran sunmak amacıyla yapılan bir tarımsal ritüel olan bu festival, artık Ruanda'nın modern kimliğini yansıtan ulusal bir etkinlik haline gelmiştir.
Bu topluluğun, sıkı çalışmanın ve minnettarlığın önemini hatırlatır. Ruanda Kültür Bakanlığı'na göre iki bin yirmi dörtte Umuganura, insanların başarılarını düşünmelerini ve gelecekteki ortak hedefler belirlemelerini teşvik eder. Bu da onu hem bir kutlama hem de geleceğe dair bir vizyon haline getirir. Yiyecek, Ruandalı kutlamalarında merkezi bir rol oynar ve Umuganura sırasında sunulan yemekler, ülkenin kültürünün lezzetli bir yansımasıdır. Ruanda'nın mutfak geleneğindeki bazı denemeye değer yemeklere daha yakından bakmak için bizi takip etmeye devam et. on bir. Ruanda'daki yiyecek. Ruandalı mutfağını hayal ettiğinde aklına gelen ilk şey nedir? Muhtemelen gelenek ve topluluk özünü taşıyan basit ama lezzetli bir şeydir. Ruandalı yiyecek, cesur tatlar, doyurucu yemekler ve toprakla derin bir bağ kurma üzerine kurulmuştur. Her yemek, onu hazırlayan insanların hikayesini anlatır. İsombe'nin buharda pişirilmiş sıcaklığını hayal et. İnce doğranmış maniyok yapraklarının kremalı fıstık, sarımsak ve bir parça palm yağı ile pişirildiği bir yemek. Maniyok yapraklarının hafif acılığı, fıstığın zenginliğiyle harika bir şekilde birleşerek hem kırsal hem de unutulmaz bir tat oluşturur. Bunu polentaya benzer yoğun bir mısır veya maniyok unundan yapılmış bir temel olan ugali ile eşleştir. Nötr tadı, doyurucu güveçler veya sebze yemekleri için mükemmel bir tuval oluşturur. Sonra ibihaza var. Yeşil muzlar, yumuşak et, tavuk veya balık parçalarıyla kaynatılır. Muzlar yumuşadıkça tuzlu suyu emer ve tatlı ve tuzlu bir uyum yaratır. Bu da hem rahatlatıcı hem de benzersizdir. Gözlerini kapat ve kaynayan baharatların, taze malzemelerin toprak kokusunun ve geleneksel bir kili ocakta hafif dumanın kokusunu neredeyse hissedebilirsin. Ruanda'daki yiyecek sadece yemek yemekle ilgili değil, paylaşmak ve bağ kurmakla ilgilidir. Seyahat edenler sıklıkla açık kollarla evlere davet edilir. Burada yemekler bağlantı kurma fırsatı haline gelir. Toplu yemek pişirmenin sıcaklığı ve basit bir yemeğin etrafında toplanmış insanların gülüşleri, Ruandalı mutfağını özel kılan şeydir. Her lokmada sadece yiyeceği tatmıyorsun, Ruanda'nın kültürünün kalbini deneyimliyorsun. Ama Ruanda'da yaşamın pratik yönleri nasıl? Bu canlı ülkede günlük yaşam ne kadar uygun fiyatlı? on iki. Ruanda'daki yaşam maliyeti. Ruanda'da yaşamanın maliyetini merak ediyor musun? Uzun süreli bir tatil planlayan bir gezgin, benzersiz bir üs arayan bir dijital göçebe veya uygun fiyatlı bir cennet arayan bir emekli olsan da, Ruanda modern olanaklar ve kırsal cazibenin cazip bir karışımını hepsi bütçe dostu bir fiyatla sunuyor.
Kigali başkentte, şehir merkezinde bir yatak odalı dairenin aylık maliyeti dört yüz elli ile altı yüz Türk lirası arasında değişiyor. Daha sakin banliyölerde ise iki yüz elli ile dört yüz Türk lirası arasında kiralanabiliyor. Elektrik, su ve yüksek hızlı internet gibi hizmetler kullanımına bağlı olarak aylık yaklaşık seksen ile yüz seksen Türk lirası ekliyor. Ruanda'nın güzel kırsal alanlarına ilgi duyanlar için konut daha da uygun. Daha büyük mülkler genellikle çok daha az maliyete sahip. Günlük harcamalar da oldukça makuldür. Yerel bir restoranda doyurucu bir yemek iki ile dört Türk lirası arasında başlıyor. Orta seviye restoranlarda yemek yemek ise sekiz ile on beş Türk lirası arasında değişiyor. Evde yemek yapmayı tercih ediyorsan, market alışverişi genellikle aylık yetmiş beş ile yüz seksen Türk lirası arasında değişiyor. Taze ürünler ve temel gıda maddeleri yerel pazarlarda yaygın olarak bulunuyor. Ulaşım da uygun fiyatlı. Toplu taşıma otobüsleri bir yolculuk için elli kuruş alıyor ve popüler, hızlı bir seçenek olan mototaksiler bir yolculuk için bir ile dört Türk lirası arasında değişiyor. Genel olarak tek bir kişi Ruanda'da rahat bir yaşam sürdürebilir. Bu da yaklaşık sekiz yüz ile bin yüz Türk lirası arasında bir maliyetle mümkündür. Bu da macera ve uygun fiyat arayanlar için Ruanda'yı ideal bir destinasyon haline getiriyor. Ruanda sadece bütçe dostu değil, hızla dijital göçebeler ve emekliler için bir merkez haline geliyor. Kigali'deki güvenilir internet ve ortak çalışma alanları gibi modern altyapı, uzaktan çalışma için ideal hale getiriyor. Emekliler için huzurlu kırsal alanlar ve sıcak topluluk ruhu, birçok batı ülkesindeki maliyetin çok altında cazip bir yaşam tarzı sunuyor. Hareket etmekten bahsetmişken, Ruanda sokaklarında hangi iki tekerlekli aracın hüküm sürdüğünü tahmin etmek ister misin? on üç. Eşsiz mototaksiler. Ruanda'yı ziyaret ettiğinde, mototaksiyle seyahat etmenin heyecanını ve rahatlığını hemen keşfedeceksin. Kigali'nin hareketli sokaklarında şık bir mototaksinin arkasında sürerken, rüzgar yüzünden geçerken kaskın güvenli bir şekilde takılıyken, renkli pazarlar ve canlı mahallelerle çevrili yokuşlu yollarda hızla ilerliyorsun. Mototaksiler, Ruanda'da sadece bir ulaşım aracı değil, verimlilik ile bir doz adrenalin karıştıran bir deneyimdir. Eğimli arazisiyle tanınan bir ülkede motosikletler hızlı ve uygun fiyatlı seyahat için mükemmel bir çözüm. Ancak Ruanda'nın mototaksi sistemi sıradanın ötesine geçiyor. Tüm mototaksiler resmi olarak kayıtlı, net plakalara sahip ve lisanslı sürücüler tarafından işletiliyor. Yolculara kask sağlanıyor, bu da güvenliğin öncelik olduğunu gösteriyor.
Aslında Ruanda'nın katı düzenlemeleri mototaksilerini Afrika'nın en güvenli olanlarından biri haline getiriyor. Sistemin verimliliğini artıran bir diğer unsur ise mototaksilerin Ruanda'nın büyüyen dijital ekosisteminin bir parçası olmasıdır. Yolcular, Uber'e benzer mobil uygulamalar aracılığıyla yolculuk rezervasyonu yapabiliyor ve nakitsiz ödeme seçenekleriyle modern bir dokunuş sunuyor. Bu da hem yerel halk hem de gezginler için cazip bir özellik. Gerçek heyecan, mototaksinin Kigali'nin canlı sokaklarında hızlanırken veya kırsal alanlardaki dar yolları geçerken gelir. Keskin dönüşlere eğilerek, engebeli alanlarda hafifçe zıplayarak ve şehrin dalgalı tepelerinin panoramik manzarasını izlerken gülümsememek imkansız. Turistler genellikle bu yolculuğu Ruanda'nın rustik otantikliğiyle yenilik arzusunu harmanlayan bir karışım olarak tanımlıyor. on dört. Karasal bir ülke, su kaynaklarıyla zengin. Ruanda karasal bir ülke olmasına rağmen doğa severler için bir cennet olan ve insanları için hayati bir yaşam kaynağı olan birçok su kaynağına sahiptir. Parlak yüzeyiyle Lake Kivu'dan tepeleri saran karmaşık nehir ağlarına kadar su, Ruanda'nın kimliği ve gelişiminde merkezi bir rol oynar. Hayal et, Lake Kivu'nun ayna gibi yüzeyi, Afrika'nın en büyük ve en güzel göllerinden biri, kıyısında dik bir şekilde yükselen yemyeşil tepelerin yansımasını taşıyor. Yerel balıkçılar, sakin sularda nazikçe ağlarını atarken tekneleri gölde sessizce kayar ve ilk güneş ışınları sisin içinden geçer. Akşam olunca göl, güneşin ufuk çizgisinin altına inmesiyle birlikte ateşli kırmızı ve altın renklerinde muhteşem bir tuvale dönüşür. Bu, yüzeyinde uzun, parlayan yansımalar oluşturur. Ama Lake Kivu sadece gözler için bir ziyafet değil, aynı zamanda bir yaşam kaynağıdır. Sakin sularının altında, güvenli bir şekilde çıkarılıp enerjiye dönüştürülen büyük bir metan gazı rezervi bulunuyor. Bu da Ruanda'nın büyüyen ekonomisini desteklemeye yardımcı oluyor. Göl ayrıca gelişen balıkçılık topluluklarını destekliyor ve kayıkçılıktan pırıl pırıl plajlarda dinlenmeye kadar çeşitli turizm aktiviteleri için bir cazibe merkezi haline geliyor. Küçük nehirler ve dereler, Ruanda'nın vadilerinden geçerek verimli tarım arazilerini sulamak için kritik bir rol oynuyor. Bu su kaynakları sadece tarımı sürdürmekle kalmaz, aynı zamanda iklimi düzenlemeye, biyolojik çeşitliliği korumaya ve yaban hayatı desteklemeye de yardımcı olur. Karasal bir ülke için su, doğa ile gelişim arasındaki uyumun anahtarıdır ve sürdürülebilir yaşam için bir yol haritası sunar. Horizonunu genişletmeye hazır mısın? Şimdi Ruanda'nın ünlü görülmesi gereken yerlerine göz atma zamanı. on beş. Ruanda'daki ünlü turistik yerler.
Ruanda, her destinasyonun bir hikaye anlattığı, nefes kesici manzaralar, canlı kültür ve modern yeniliklerle harmanlanmış bir ülkedir. Macera ve kültürel keşif seven gezginler için Ruanda, beklentileri aşan çeşitli cazibe merkezleri sunuyor. Güneybatı'da Afrika'nın en eski yağmur ormanlarından birine ev sahipliği yapan Nyungwe Ulusal Parkı yer alıyor. Bu yemyeşil, ilkel ormanda yürüyüş yapmak, özellikle ikonik ağaç köprüsüne ulaştığında unutulmaz bir deneyimdir. Ağaçların yükseklerinde asılı olan bu sallanan köprü, aşağıdaki yoğun yeşil vahşi doğanın geniş manzaralarını sunar. Orada durduğunu hayal et. Ormanın hayatla dolup taştığı bir ortamda, ufuk çizgisinin ötesine uzanan panoramik manzaraları seyrederken. Uluslararası ziyaretçiler burayı genellikle adrenalin ve huzurun bir karışımı olarak tanımlıyor. Doğanın canlı ve vahşi hissettiği bir yer. Daha sakin bir deneyim arayanlar için Lake Kivu muhteşem bir sığınak sunuyor. Kristal berraklığındaki suları ve huzurlu kıyıları, kayıkçılık, tekne gezileri veya sadece güneşin turuncu ve altın bir ateşle batışını izlerken dinlenmek için mükemmel bir ortam sağlıyor. Seyahat edenler, gölün rahatlatıcı atmosferini sık sık yenilenmek isteyenler için gizli bir hazine olarak tanımlıyor. Bu, Ruanda'nın daha yumuşak, huzurlu bir yüzünü gösteren bir destinasyon. Doğa ötesinde Ruanda kültür ve tarih açısından zengin. Nyanza'daki Kral Sarayı Müzesi'ni ziyaret et. Burada Ruanda monarşisinin geleneklerini yansıtacak şekilde restore edilmiş bir kraliyet konutu bulacaksın. Huye'deki Etnografya Müzesi'ni keşfet, burada ülkenin sanatı, müziği ve günlük yaşamına derinlemesine bir dalış yapabilirsin. Modern Kigali'de ise uluslararası ziyaretçiler, dayanıklılığa ve barışa saygı duruşunda bulunan Kigali anıtına hayran kalıyor. Şehir ayrıca canlı pazarlar, şık kafeler ve hatta ortak çalışma alanları sunarak gelenek ile ilerlemenin dengelendiği bir ülkeyi yansıtıyor. Birçok insan, Ruanda'nın yalnızca yaban hayatla ilgili olduğunu düşünür, ancak ziyaretçiler genellikle yağmur ormanlarında yürüyüş yapmanın, pırıl pırıl göllerde dinlenmenin veya Kigali'nin gece hayatının tadını çıkarmanın karışımını buluyor. Bu, hem maceraperestler, hem kültür tutkunları hem de dinlenme arayanlar için tatmin edici bir destinasyon. Ruanda sadece bir seyahat destinasyonu değil, doğal harikalar, kültürel miras ve modern canlılıkla dolu bir yolculuktur. Nyungwe Ormanı'nın tepelerinin üzerinde yürürken, Lake Kivu'da kayıkçılık yaparken veya Kigali'nin sokaklarını keşfederken hem zenginleştirici hem de unutulmaz bir deneyim bulacaksın. O halde neyi bekliyorsun? Ruanda'yı seyahat listene ekle. Eğer bugünkü videoyu beğendiysen lütfen beğen butonuna bas ve kanala abone olmayı unutma. Desteğin bizim için çok önemli. Şu anda ekranında beliren videoya tıkla.
Bu içeriği çok seveceğinden eminim. Yorumlarda bir sonraki görmek istediğin ülkeyi paylaş. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aramıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha ilginç videolar için yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.